Babaanne neredesin?
Evladım gel gel üst kata gel bakayım neredesin sen, gel gözümü yüzünü.
Ana babaanne kafana ne taktın ya? He?
Ba- kafama balkabağı taktım bak bak gel bir parça vereyim. Nereye gidiyorsun lan?
Niye taktın babaanne? Ay.
Vallahi niye taktım senin o tipsiz suratını görmeyeyim diye.
<laughs> Ben çok tatlıyım, ne tipsizi, niye uyuyorsun? Uyuma bana.
Ya böyle böyle tip mi olur ya? Şöyle bir daha bir vurayım.
Uy.
Aa! Öyle camdan atarım seni. Ayık ol kardeş.
Babaanneciğim çok sinirlendirdin beni. Şimdi geliyorum sana. Şimdi bittin, bittin sen kızım.
Gel gel.
Sen bittin. Annemi babama söylemeyeceğim. Seni çok pis pataklayacağım. Göreceksin.
Ya he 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 bizim zamanımızda da koydu öyle diyorlardı.
Demek öyle. Seni bal kabaklı babaanne.
Şimdi sen o molotofu bir aldığın gibi yerine bir bırak.
Aha, nereden bildin?
<laughs> E çünkü orada bir tek molotof var.
Nereden bildin?
<laughs>
Aa, şimdi babaanne kızartmasını göreceksiniz arkadaşlar. Babaanne nasıl kızartılır? Hep beraber izliyoruz. Açalım.
Şimdi babaanne kızartılmaz. Ayık ol.
Ayım.
Dayak isteme.
Neredesin babaanne?
O ne lan?
Ono!
<laughs>
<laughs> Olamaz.
Ne oldu lan keşkül? He?
Hayır.
Keşkül seni. He? Ne oldu?
<laughs> Hayır. Elektrik çarptı bana.
Tırmır işler.
Ah, ama babaanneciğim ya. Sen çok kötüsün. Ama vurma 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 vurma. Ay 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 ay.
Yok yok ne vurması, yok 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 yok. Ben vurmam ben. Çocuklara saygılıyım ben.
<laughs> Aa, babaanne bambaşka bir babaanneymiş. Sen şimdi göreceksin. Ne yapıyorsun sen orada babaanne?
Bir şey yapmıyor.
Aa, seni çakal babaanne.
Sen benim kafama mı fırlattın onu?
Evet. Evet.
Gelme buraya, kafanı koparırım ha.
Bal kabaklı babaanne. Sana, sana çok kötü şeyler yapacağım.
Al ala.
Evet. Neydesin?
He?
<gasps> Molotov kokteylimi almış.
<laughs>
Nereye, nereye attın? Nereye attın molotofumu?
He? Çöpe attım.
Nereye attın? Ya.
<laughs>
Hayır.
Yaşasın kötülük. <laughs>
Hayır babaanne sen bittin kızım. Gel gel.
Ya sen kim oluyorsun da beni bitiriyorsun la?
Gel gel. Senin o patlıcan kafana tam vurdu.
Şabalağın torunu.
Şabalan torunumun senin torununum ben.
<laughs>
<laughs> Ay. Babaanne molotof nerede? Söyler misin?
E, çöpe attım diyorum ya.
Ya hangi çöpe?
Onu bulamazsın, yaktım.
Ne yapıyorsun sen orada?
<laughs> Aşağı düştüm.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Abi bu molotofu bulmam lazım.
Sen noob gibi oyun oynuyorsun ya.
Ama sen bu molotofu nereye koydun bir bulursam.
Ya yaktım diyorum, attım patlattım. Allah Allah, inanmıyor da ya.
Allah Allah. Patlattın demek ha?
Evet.
Babaanne bu videoya kaç beğeni gelir?
on bin beğeni gelirdi. O el bombasını bir bıraksana sen yerine.
Aa, biliyordu el bombası aldığımı. Çakal Carlos.
<laughs> Ben şöyle yapayım da be.
Evet. Ben babaannemi şimdi bulacağım. Arkadaşlar şimdi ee, babaanneyi uçurma challenge yapacağız. Ee, böyle oluyor ya, YouTube'da videolar oluyor ya. Oo! <laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs>
Hayır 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 hayır.
Sen kimsin lan?
Allah. <laughs> Vay arkadaş.
Allah şamala ya. on dakikadır yirmi tokat yedi.
<laughs> Ne yirmisi? on tane yirmi tane vurdum bana. Al babaanne.
Ay!
Of. <laughs> Patladı ya babaanne, seni uçurdu.
Patlamadı bu arada, fark ettin mi? Patladı ya. Evet.
<laughs> Babaanne kızartması.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay nasıl vuruyorsun sen oradan ya? P U B G mi bu?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Kalk kalk.
Yürü lan!
Of, oha. Karşı karşı komşuya gittim yemin ederim.
<laughs>
Hemen geliyorum.
Ay, çok iyi ya.
<laughs> Ya babaanne sen bayağı bir idman...
Bana ne oluyor lan?
Sen zıplıyorsun, bir şeyler oluyor. Sen bayağı idmanlısın bugün ha.
Ben var ya sabahtan beri kendime dört video çektim <laughs> normal.
Ya, vay babaanneme bak ya. Çakal babaanne.
Allah'ım hiç güleceğim yoktu ya.
Şimdi babaanneciğim sana güzel bir sürprizim var.
Hadi gel, hadi gel, bekliyorum.
Evet. Geliyorum. Geldim. Neredeydi buranın çıkışı ya? Hay Allah'ım.
Oranın çıkışı aşağı atla direkt.
Tamam tamam atladım babaanneciğim. Şimdi babaanne babaanne çekiçleme challenge.
Hadi gel, bekliyorum.
Neredesin?
Açmadın ki bir şey. Niye yalan söylüyorsun ki? Gittin bir şey açmadın.
Neredesin babaanne? Dışarıya kaçmışsın, gördüm.
Çöpteyim, çöpte, ne dışarısı?
Ha gördüm seni. Ya nasıl vuruyorsun oradan ya?
<laughs>
Böyle bir şey yok. Hayır. Kalk kalk kalk. Kalk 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 hadi bebek. Hadi kalk. <laughs> Allah kahretsin. <laughs> Ya.
Götüne şaplak uç bakayım.
Ama ama öyle kelimeler kullanmayalım babaanne ya.
<chuckles> Pardon.
Popişime uydun.
<chuckles> Buga girdim, buga girdim ha.
Allah kahretsin, vuramadım.
Hayda, buga girdim. Vuramadı da Allah şabala.
Allah'ım. Çok uzaktan atıyorum ya. Çok uzaktan vuruyorum, olmuyor.
Valla ben de uzaktan atıyorum ama her seferinde de vuruyorum yani. <chuckles>
Abiciğim seni var ya bitireceğim. Abi bu çekmecelerin hepsi boş.
<chuckles>
Babaanne. Ne yapıyorsun kız orada?
Ne yapayım, iyiyim ya.
Babaanneciğim sana şöyle bir tane vereyim. <laughs>
O, o ne? Bana gelmedi ama ba- ben hissettim yani.
Kalk, hissettim, kafana sapladım çünkü. Babaanne. Evet bak bak. Ay.
Hayır.
<laughs>
Yanımdan geçti.
Yanından geçmedi babaanne, canına bakarsan anlarsın. Kaçma kız. Oy, çok güzel attım.
Vuramadın.
Çok.
Kapıyı kapıda kaldı.
<laughs> Onu alabiliyor muyum acaba?
Şurayı kapat. Şurayı da kapat.
Aha da alabiliyorum valla. Al.
Şunu iç.
Al kız. Aa, babaanne.
Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya gel.
Gel.
Ben yıkılmıyorum bu arada.
<laughs> Evet. Şunu alayım bari. Babaanne.
Dur yavaş ol yavaş. Öleceğim öleceğim yavaş ol.
Tamam babaanneciğim. Şunu da al. <gasps> Ne sıktın bana? Sinek ilacı mı bu?
He? He? Sen ayık olacak mı bir daha?
<laughs> Olacağım olacağım. Abi kalkamadım.
Pek olacak gibi durmuyor.
Oo! Yuh!
<laughs>
Yuh! Böyle bir şey olamaz ya. Abi nasıl tekmaydı o ya?
Şöyle. Tekmaydı ya.
Tekmaydı vallahi konuşamadım babaanne. Dilim dimağım tutuldu yemin ederim. Şimdi
Bekle sen bekle. O daha dili o ne dili tutturacak.
güzel babaannem neredesin? Gel güzel babaannem, sana sürprizim var gel.
Neredesin sen?
Ha, görev yapıyor babaanneme bak. Seni canavar seni.
<laughs>
Ee, burada niye bir şey yok? Bunu alamıyor muyum?
Sen neredesin?
Babaanneciğim şimdi e, ben neredeyim biliyor musun? Teknik olarak tam senin üstündeyim. Of.
Bak işte ya.
<laughs> Yerinden zıplattım valla.
Allah.
Evet, burada bayağı şişe varmış ha. Ringo ringo şişeler. Neredesin?
Çamura mı düştün yar bensiz.
Siz.
Hop neredesin?
Seni arıyorum. Oh, <laughs> bardakla nasıl düştün be?
Ah! Ha?
Bardakla nasıl düştün?
O kadar sert attın ki. Dur dur öleceğim dur yavaş ol yavaş sakin ol.
Baba annem. Baba anne. Baba anne kızartması.
Allah Allah.
Şimdi bir el bombası daha getireyim sana ben. Dur. Seversin sen. Bilirim çok seversin değil mi babaannem?
Severiz severiz getir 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 getir.
Sen görev mi yapıyorsun bu arada? Çakal babaannem.
Yo ne görevi yapacağım ya bir de görevle mi uğraşayım?
Seni, seni çakal seni. Şimdi burada ne var? Aha.
Bak bakayım orada ne var?
Babaanne.
Efendim.
Babaanne neredesin?
Efendim bebeğim. Vallahi ne yapayım? Üst kattaki odanı dağıtmışsın da orayı topluyorum evladım.
Hadi canım yok artık.
He.
O kadar ilerledi mi ya babaanne? <gasps> Cana bak cana.
He.
yetmiş sekiz yaptı, canını doldurdu.
<laughs> Sen bu saatten sonra kazanmayı unut. Akşam baban gelsin sana bir güzel zopa atacak.
<laughs>
O odanı bir dağıttın. Hadi bakayım.
Allah'ım babaanne bak.
O kapılar kırık, şeyler mahvoldu, mutfak tezgahı kırıldı.
Neredesin? Neredesin kız? Nereye, nereye gittin sen?
He, üst kattayım.
Yalan söyleme.
Gel hadi bekliyorum.
Ben de üst kattayım babaanne.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez.
Seni...
Sen neredesin?
Babaanne. Yalancı babaanne. Görev yapıyor bu şu anda.
Nerede?
Sen görev yapıyorsun.
Hop evlat.
Hayır. <laughs> Hayır.
Sen ne diyordun lan bana? Sü?
Oo, böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
<laughs> Çok pis canımı yaktın. Babaanne seni öldüreceğim. Geliyorum.
Ya sen onu benim külahıma anlat evladım.
Neredesin babaanne, neredesin?
He?
Ne tarafıya kaçtı?
Arka bahçedeyim.
Ya.
Of, ne vurdum be.
Hayır. Popom.
Ne vurdum be buradan ta.
Popom.
Vay Allah vay.
Aha. Baba canıma bak.
Can elli sekiz.
He?
<gasps> Can basın.
Sivas. Al yetmiş sekiz attık.
Ya.
<laughs>
Ya babaanne. Geliyorum.
Sen o bıçaklarını neyimi bırak.
Ay, elinde de şey var.
Velet.
Çakal babaanne. Ne sıkıyorsun sen? Anam alt, <laughs> altı can nasıl gider ya?
Sen hayırdır?
Babaannenin haline bakın. Oha yuh.
Oradan gelirken de molotofu al.
<laughs> Molotof buraya mı attın babaanne?
Evet.
Hani göremiyorum.
Orada bir yerde ben oraya attıydım en son.
Pat Patladı mı peki?
Kırıldıysa bilemem. <laughs> Bilmiyorum, haberim yok ondan. Ondan al dedim ya.
Ya.
Vallahi.
Şimdi babaanne.
Bak ben yara gibiyim.
Babaanne. <gasps> Gene mi can bastın sen?
Canımı fulle. <laughs>
Abi bu ne? Yok böyle bir dünya ya.
Sınırsız can koymuş adamlar ya.
Abi bende niye? Ben ben ebe olunca bende hiç böyle can man çıkmıyordu ha.
<laughs>
Vallahi billahi.
Yemin ederim canımı fullledim.
Farkında mısın? Anahtar da yok hiçbir yerde.
Nasıl anahtar yok? Her yer anahtar kaynıyor.
Vallahi yok. Bulamıyorum ben.
Abi.
Ne taraf yarayadasın sen?
Vallahi bilmiyorum. Ben görevleri bitirdim herhalde. Şu mavi şeyi de aldım. Ne daha ne abi. Daha arkadaki
<laughs>
Sen şimdi nane yemedin mi?
Şimdi babaanneciğim, senin için El Fatiha, üç kulhu, elham hepsi hazır.
Efendim bebeğim.
Şimdi neredeydi bu el bombası? Dur bakayım.
Oğlum dört tane el bombası attı, saçmalama.
Hadi canım.
Ha?
Dur dur.
Bak daha bir şeyler açıyor ya.
Tamam babaannem benim, canım annem, babaannem.
Ya bir kin torunu ya.
Neredesin babaanne? Hii, cana bak abi, böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Sen beni öldüreceksin Mahmut.
Neredesin canım?
He?
Neredesin? Bana Mah- Mahmut diyelim.
Nerede miyim?
Bundan sonra benim adım Mahmut olsun.
<laughs>
Babaanne neredesin? Doğruyu söyle.
Şimdi neredeyim biliyor musun? Senin odandaki bütün dağınıklıklarını, pisliklerini temizliyorum. Ve...
Aha. Abi nasıl patlamaz o?
Eh?
Çıldıracağım ya. Bir dakika.
Aa!
<laughs> Vurma.
Yürü lan oradan eşek sıpa.
<laughs> Babaanne bir dakika izin ver de şunu bir alayım ne olursun.
Yok artık. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Hayır.
Kendinize iyi bakın.
Hayır. Nerede sonuna geldin? Öyle bir dünya yok. Dur bakayım. Aa, molotofumu almam lazım.
Al sana molotof. Aldın mı molotofu?
<laughs> Ama görevi bitirdin mi? Bir dakika dur.
He?
Babaanne bir vurma bir dakika vurma ya.
Kalmadı ki görev. <laughs>
Ya.
Al bak, al el bombası.
Oha.
Al. Yanına attım, al hadi.
Sağ ol, sağ ol canım, sağ ol.
Hadi yak lan. Hadi izin veriyorum.
Allah, ikimiz de yanıyoruz.
Hadi beni yak. Oh.
Hayır.
<laughs>
Aa, sen bir, bir görevi yapmamışsın ki.
Şimdi he, nasıl yapmadım? Şu an şuradaki donunu aldığım an görev bitiyor. Evet.
Ya ciddi misin?
Evet, bu videonun kazananı ben oldum. Başka videolarda görüşmek üzere.
Ay.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Öf ya. Bay bay.